Cihazın iki kere anakartı değişmiş. Bir kere ekranı değişmiş. Bu cihazda sıvı metal var diye biliyorum. Fakat servis bunu termal macuna çevirmiş. Bakın burada sıvı metal var. Bunu servis temizlemiş. Abi bu nasıl bir şey ya? Arkadaş bu nasıl bir temizlik böyle? Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte inceleyeceğimiz bu laptop servise gitmiş, bakımı yapılmış ama arkadaş hiç memnun değil. Yani video konumuz servis nasıl bakım yapıyor? Bunu göreceğiz. Hadi inceleyelim. Aslında cihazımızın sorunları bunlarla bitmiyor. Cihazın iki kere anakartı değişmiş maşallah. Bir kere ekranı değişmiş. Şimdi de cihazın ısınma problemi var. Bakalım neden ısınma problemi var. Bu cihazda sıvı metal var diye biliyorum. Fakat servis bunu termal macuna çevirmiş. Neden acaba? Elinde sıvı metal mi yoktu? Bu cihazları açtığınız zaman buradan açıyorsunuz ya. Şuradan hafif kastırın. Bunu buradan böyle birden çekmeyin. Çünkü burada R G B'nin ledleri var. Bunu böyle hafifçe bu şekilde arkadan öne doğru açıyorsunuz. Cihaz çok pis. Yani servisin yaptığı bir şey mi bilmiyorum ama cihaz pis yani. Servisin bu kadar kötü bir işlem yapacağını zannetmiyorum yani. Önce bataryayı çıkartalım. Sonra R G B ledlerimizi çıkartalım ve arka kapaktan kurtulalım. Şimdi hiçbir şey yapmadan önce ilk önce bunu bir genel bir temizleyelim. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Sıvı metal. Fırçamın üzerine geldiğine göre demek ki sıvı metali güzel temizleyememişler dedim. Şuraya bakın. Bakın burada sıvı metal var. Bunu servis temizlemiş. Şunu güzel bir açalım bakalım. Servis bile bunu yapıyorsa diğer bilgisayarcılar neden hata yapmasın ki? Şu an bunun buraya bulaşması hiçbir şey ifade etmiyor. Bir sıkıntı yaratmaz. Ama daha büyük sıkıntılar olmaması için anakartın güzel bir temizlenmesi lazım. Bakın buralar şu an videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama anakart rengi normalde şöyle. Şimdi buraya bakarsanız burada bir işlem yapılmış. Yani daha önce bu anakart sökülmüş veya temizlenmeye çalışılmış. Ama buradaki işlemler, yani buradaki grilik bütün her yere sıvı metalin bulaştığını gösteriyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu işlemi düzeltelim. İlk önce blokları yerinden çıkartalım. Umarım kötü bir manzarayla karşılaşmam. İlk önce fanı çıkartıyorsunuz. Bakıyoruz toz içinde ama herhangi kötü bir toz yok. Yani çok kalın bir toz yok. Bunu çıkartıp bakalım. Buradaki bloğu yamultmuşlar. Yani buradan gelen boruyu yamultmuşlar. Bakın burada da zaten çapraz bir iz var. Bu çapraz iz yani şu şekilde yamulmuş. Şöyle baktığınız zaman çaprazlama izi görürsünüz. Bakın gördünüz mü? Bu havada duruyor. Vidalar da sıkılı değil ha. Yani lık lık açılıyor. Korkarak açacağım şimdi. Bir şey daha fark ettim. Bunun kablosu buradan mı geliyor? Şu fanı çıkartayım buradan. Burada bir şey var mı? Yani temizlenmiş ama bilmiyorum ya. Ne biçim şey anlamadım. Çıkartıyorum. Evet. Abi Bu nasıl bir şey ya? Arkadaş bu nasıl bir temizlik böyle? Ve bir şey söyleyeceğim. Bu kablo buradan geçmiyor. Bu kablo buradan geçiyor. Bu şekilde. Şöyle olacak. Şuradan geçiyor. Bunu buradan geçirmişler. Bu servise mi gitti gerçekten ya? Şu an gerçekten şok oldum ha. Servis böyle işçilik yapıyorsa insanlar nereye gönderecek bilgisayarlarını? Sıvı metaller var hala da anakartın üzerinde. Şurada bulaşmış mesela. Bence buna temizlik yapılmamış ya. Yani batırmışlar yani. Şimdi siz bunu gördünüz. Servise gönderir misiniz? Tercih sizin. Siz bilirsiniz yani. Buna neden sıvı metal tekrardan yapılmış onu merak ettim şu an. Bakın şurada sıvı metaller var. Bulaşmış buralara hep. Cihazın çalışması da enteresan yani. Buraya bulaşmış. Bakın görüyor musunuz? Bunu güzel bir temizlememiz lazım. Servise de işte ücretsiz diye temizleniyor vesaire. Bunu hiç sallamadan öyle yalap şap yapıp gönderiyor. Yani şunu yakından göstermek istiyorum şöyle. Pisliğini, nasıl temizlendiğini. Şuraya bakın, çamur gibi çamur. Yani insan bunu hiç mi temizlemez, hiç mi özen göstermez? Hiçbir şey yapılmamış resmen. Şunu dışarıda temizleyeyim de geleyim. Servisin bir tineri ya da V D kırkı yok galiba. Ya da bunu bir orada öğrenciye mi verdiler? Ne yaptılar anlamadım ya. Bu nasıl pis bir şey ya. V D kırk da şu an orada fırçaladım. Yok olmadı yani. Şu izler falan gitmedi. Ne yapmışlarsa anlamadım. Allah akıl fikir versin ha. Bu nedir ya? Yani şöyle bir tinerli bezle ya da tinerli peçeteyle bastırmadan böyle yavaş yavaş her yeri böyle temizleyeceksiniz ya. Bu çok mu zor bir şey arkadaş? Pis iş diye mi bunu yapmak istemiyorsunuz anlamıyorum. Pis işse yapmayın o zaman ya. Bakın şöyle gri gibi gözüken yerler var ya, onların hepsi sıvı metal. Hiç de korkmuyorlar ha. Yani cihaza bir şey olacak mı, olmayacak mı, kullanıcı bir şey diyecek mi? Hiç de korkmuyorlar ha. Aslında niye korksunlar ki? Türkiye'de sizin arkanızda duracak kimse yok. Kimse yok yani. Sallamıyorlar size. Bu anakart değişmiş. Bence hiç bu anakart değişmemiş. Hiç inanmadım şu an. Türkiye şartlarında bu anakart değişmemiştir. İki defa anakart değişmiş. Hiç zannetmiyorum. Yazık yani. Ulan eldivenimiz mi parçalandı? Tinerden iptal oldu eldiven. Nerede parçalandı? Aa, burada baş parmak gitmiş. Videomuza bir like atıp yorum bırakırsanız, bize destek olursanız çok seviniriz. Elhamdülillah. Şu an her şey güzel durumda. Anakart temizlendi. Şimdi normal bakımımıza geçebiliriz. Bunu ortadan kaldıralım. Cihaz kapanıyor diyor çocuk bir de ya. Bunu bu şekilde kullanmış. Şu bloğu hemen düzeltelim. Tamam, blok düzeldi. Şimdi şöyle bloğu temizleyelim yavaş yavaş. Şurayı da silelim. Her yer sıvı metal olmuş. Siliyorum, bir yerden sıvı metal çıkıyor. Sıvı metal de çok lanet bir şey ha. Şu an tamam. Şuraları da silelim. Şuradaki süngere zarar vermememiz gerekiyor. Çünkü sıvı metal yapacağız. O yüzden burayı nazikçe temizliyorum. Merak ediyorum acaba ya. Benim bu videolarımı servisler falan izliyor mu? Mesela izliyorlarsa eğer oradaki bir öğrenci, stajyere falan bunu yaptırdıysanız abi o zaman benim videolarımı izletin oradaki stajyerleri. Temizlik nasıl yapılır öğrensinler. Onlar da temizlik yapsın. Ya bunu on on beş defa falan izleyen bir insan gayet güzel temizlik yapabilir. Bu işte çalışıyorsan bir de. Bu utanılacak bir şey değil.
Evet, bu da hazır. Yani bunu servis mi yaptı bilmiyorum. Nereye gönderdi acaba? Asus'un kendisine mi gönderdi? Yoksa aldığı yere mi gönderdi? Aldığı yere gönderdiyse bu ne abi? Burası da mı sıvı metal? Bence aldığı yere falan göndermiştir ya. Aldığı yerde Asus'a göndermemiştir. Yani o şekilde olmuştur büyük bir ihtimalle. Yoksa bu kadar olamaz abi. Hiç zannetmiyorum ya. Sıvı metalimizi dökelim. Çok zaten küçücük bir şey döküyoruz biliyorsunuz. Hop, bu kadar yeter de artar bile. Şimdi bunu yayacağız. Dikkatli bir şekilde yayıyorsunuz. Burası için yeterli. Karşı tarafın da sıvı metal olması lazım. Yani şurayı da sıvı metal yapmam lazım ki bu buraya değsin. Yani bu tarz bir şey olması lazım ki buraya oturduğu zaman bu da bunu öpsün ve birbiriyle karışsınlar. Eğer birbiriyle karışmazlarsa o zaman sıvı metal pek bir anlam ifade etmiyor. Şuradaki koruma süngeri deforme olmuş mu? Hayır, olmamış. Bunlar neden sıvı metal yapmamış tekrardan ya? Şu an hiç güvenemedim biliyor musunuz? Güvenemediğim için biraz daha koruma sağlayacağım. Şuraya şöyle koyacağım fazladan. Şimdi diyeceksiniz ki fazla değil mi? Evet fazla ama az olmasından iyi. Şuraya da koyayım. Anakarta gelmesini istemiyorum. Şimdi tekrar diyeceksiniz ki vida yerleri böyle kaldı. Alın size vida yerleri. Bu kadar basit işte. Yani bunu şöyle keseyim falan filan hiç gerek yok. Zaten işlemci şu an korunaklı. Yani içine gidip de buradaki devrelere falan zarar veremez. Önemli olan şu an anakart kısmına akmaması. Onu da koruma altına alalım. Bu işlem burada bitsin. Evet, kaba gözüküyor ama önemli olan kabalık değil. Önemli olan burada koruma. Anakart ve çevresine gelmesin. Böyle yaparsak herhangi bir soruna meyal vermeyiz. Buralar termal pet geliyor. O yüzden buraları keseceğim şimdi. Bunu buradan çıkartalım. Zaten vidalar buraya oturacağı için buraları delecek. Ben de şimdi deldim. Buralarda korumaya sağlayacak. Yani herhangi bir şey olursa buralara akmayacak. Bunu daha önceki videolarda yapmadım. Çünkü buradaki süngere güveniyordum. Şu an buradaki süngere güvenemedim. Ekran kartına da termal macun sürüyorum. Buna termal grease sürüyorum. Buraya sürdüğüm termal macun da bu. Yani ikisi de aynı marka. Bunları tercih ediyorum şimdilik. En güzel sonuçları bu veriyor. Bu kablo üst tarafta kalıyor. Servis Bey. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Evet, laptop tertemiz oldu. Umarım eski performansına geri döner. Umarım herhangi bir hata çıkmaz. Umarım serviste bundan sonra güzel bir işçilik yapar. Oradaki çalışanlara da bir şey demiyorum tabii ki. Onlar da sabah geliyor, akşam gidiyor. Para için çalışıyorlar orada. Yoğunlardır büyük bir ihtimalle, öyle düşünüyorum. Bu işler kolay değil arkadaşlar. Hiç kolay değil. Ama daha özen göstermelerini tavsiye ederim. Bu benim bileceğim iş değil. Onların bileceği iş. Ben onlardan daha ustayım falan demiyorum. Zaten öyle bir iddiam falan da yok zaten biliyorsunuz. Hiç öyle bir şey söylemedim. Bakın bu metali de bükmüşler ha. Böyle çıkartmaya çalışmışlar, bükmüşler bunu. Büyük bir ihtimal bu termal macun buraya yapışmış. Bunu bükmüşler. Bunu servis yapmış olamaz ya. Ben inanmıyorum ya. Bir de yanlış yerlere yanlış vida atmışlar. Siz Asus'a cihaz gönderdiniz mi? Gönderdiğiniz zaman hiç böyle geldiğini gördünüz mü? Ben hiç daha önce görmedim. Geldiğinde de kabloyu buradan geçirmemişler ha. Normalde burada böyle duruyor kablo. Şöyle arayı falan sıkıştırıyorsunuz. Gitmiş buradan falan böyle geçirmiş. Fanın şuradaki yeri kırılmış. Laptopa ne olmuş böyle ya? Bu iş tam tersine dönmedi mi? Mesela benim daha kötü işçilik yapıp servisin daha güzel işçilik yapması gerekmiyor mu? İşte bu kadar. Mis gibi oldu. Yenisinden daha güzel çalışacağına eminim.
Çünkü neden? X teknik servise geldi abi. Bu kadar basit. Şimdi birisi yorumlarda yine söyler. Lan sus, yorum yapma, işini yap. Haklısınız, işimi yapıyorum. Evet, işimiz bitmek üzere. Kasa temizliği kaldı. Umarım yaptığım işi ve işçiliği beğeniyorsunuzdur. Eğer ki bana destek olmak isterseniz yorumlara herhangi bir şey yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmak zorunda değilsiniz. Ama videonun sonunu izlemenizi tavsiye ederim. Kocaeli'ndeyseniz eğer. Bir sürprizim var. Çekilişle verecektim ama çekilişle vermek istemiyorum. Çünkü insanlar abone oluyor. Sadece çekiliş için abone oluyor. Ben çekiliş için abone olmanızı istemiyorum. Bana destek vermek istiyorsanız, işçiliğimi beğeniyorsanız, kanalı sevdiyseniz o zaman abone olun. Yoksa abone olmayın. Yani ben çekiliş için abone olmanızı istemiyorum. Siz ne yapacağımı anladınız şu an zaten. Bir hediye vereceğim. Ama beni takip eden kitleye vermek istiyorum. Ama ne yazık ki uzağa kargolamayacağım bunu. Gelip birisi dükkandan alabilir. Yani ihtiyacı olan herhangi birisi gelip dükkandan alsın. Diyeceksiniz ki ne bu? Birazdan görürsünüz. Şu temizliği bitireyim, göstereceğim. Bu videoyu sonuna kadar izliyorsan, bordo berelisin bu arada. O zaman bir şansın vardır. Gelirsin dükkandan alırsın. İlk gelen alır. Bu kadar basit. Cihazımız mis gibi oldu arkadaşlar. Cihazı kapatıyorum. Şurayı silelim mi? Silelim. Burayı da silelim. Değişik bir yapısı var buranın ama silindiği bile belli olmuyor ama bir kir varsa falan çıksın ortadan. Yanlar nasıl? on numara. Her şey harika. Şu arkayı silmedik. Arkayı da silelim. Tamam, işlem bitti. Bu kadar. Şimdi bu mevzuyu ortadan kaldıralım. Hop, kaldırıyorum. Ortalık leş gibi. Şimdi hediyemi gösteriyorum. Temu'dan aldığım klavye. Hani reklamını yapmıştım ya. O klavye. Daha hiç kullanmadım ben bunu. Çalışıyor. Herhangi bir problemi falan filan yok. Sıfır zaten. Bunu birisine hediye edeceğim. Kim o birisi? İhtiyacı olan gelsin bunu dükkandan alsın. Desin ki merhabalar, ben klavyeyi almaya geldim. Ne klavyesi kardeşim? Gelsin birisi desin ki aa, benim klavyeye ihtiyacım vardı. Sen de klavye veriyormuşsun. Ver abi şunu bana. Ver ben gideyim. Bakın abone olma şartı yok. Beğenme şartı yok. Video izleme şartı, izlemezse bunu anlamaz. Bunu alamaz. Yani videoyu izlemen gerekiyor. O kadar. Başka da bir şey yok. Hiçbir şart sunmuyorum. Sadece şunu istiyorum sizden. İhtiyacı olan, klavyeye ihtiyacı olan gelsin birisi alsın. Bunu bana kanıtlamanıza gerek yok. Hiçbir şey söylemenize gerek yok. Girin dükkana. Deyin ki ben bunu almak istiyorum. Bunu alan kişi öğrenci olursa çok sevinirim ama. Bakın dükkana ilk gelen kişiye vereceğim bunu. Bu kadar. Muhtemelen bu videoyu izleyip bir gün içerisinde bu klavye gidecektir. Hadi bakalım kim alacak. Görüşmek üzere.